Beta için yeterli canım. Ma- harita sayısı gayet güzel. dört beş harita var. iki modda da oynatıyor. E yeter. Beta sonuçta bu.
Yani beta için fikir elde edebiliyorsun bence oyun için. Yeterli değil mi yani?
Bir de gir- girdin mi iki üç saat çıkamıyorsan demek ki güzel.
Tutucu bir oyun. Seni tutuyor yani o manada.
Benim üçüncü saatim.
Yani.
Üçüncü saat. Ya benim bir gün on dokuz saatim on yedi dakikam kaldı oyun oynama hakkı.
Hepimiz öyle.
O hepimizde abi.
Beta kapanıyor.
Kapatıyorum.
Simurg hoş geldin. on kişi oldu, iki daha buldum. Tamam işte.
Aa. Side impact mi?
Galiba altı olduk.
Bu arada oyuncu kalmamış olabilir gerçekten.
Hangi oyunda?
Hı, nihayet on ikiye tamamladı.
Şimdi M dört. Tamam neyse.
Ortam etkileşimleri masanın altına bomba atardın. Ona hiç dikkat etmedim abi. Deneyelim ama. Bombalar atalım sağa sola.
O bombaları değiştirebiliyor muyuz? Başka bomba koyabiliyor muyuz?
Tabii ki.
Ben bulamadım.
Ay şu Hunter Stalker'ı deneyeyim mi bir de? Farklı bir şey deneyeyim arkadaşlar. Roket atarlı ve hafif makineli bir şeyler deneyeceğim. Bir iki tur deneyeceğim zaten.
Domination. Strasser one, your task is securing objective Alpha.
Bu ne atıyormuş? Bu ne?
Wow. Tamam.
Alpha secure.
Çok hantal lan, yok bu olmaz.
Ne abi?
Roket atar ve dürbünsüz şey.
Hmm, yok abi olmuyor.
Portakal S M G.
Aynen. Ben de sevmedim onu. Bu harita da geniş ya.
Yok yok yok, çık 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 çık. Hemen anında pişman.
Ulan bitmedi.
Objective Alpha is compromised. Take it back.
Böyle alalım da.
We are taking Charlie.
Yok.
Sakin sakin. Bendesiniz.
Beta süresi herkesle eşit.
Oğlum, oğlum sizin yanınızdaki adam beni nasıl vuruyor?
Bu da düşman yanında. Kim o?
Ben size bir de ardını dönelim.
Lord'u vurdum sonradan. Yanında deyince anlamadım ben.
Allah. Korktum ya.
Nasıl vurdun abi? Adam beşli streak yaptı.
Bunlar iyi oynuyor ya.
We are taking Alpha.
Nasıl öldün lan? Eyvah öldüm.
Securing Alpha. We control Alpha.
Bu takım vuruyor vallahi helal olsun.
Ha, eyvallah canım.
Yat.
Öldüremiyorum lan. Herhalde yoruldum biraz.
Sen genç, çıtır bir erkeksin.
Abi ben şu an sniper oynuyorum.
Eskiden vurduğuma toprak atılırdı headshot'lar. Şimdi yok. Tık yok.
Şeyin içinde oturuyor, bayrağın içinde oturuyor. Lan adam yerde oturuyor, üstünden geçiyorsunuz.
Görmedim abi ben. Beni başkası öldürdü. Başka yerden, arkadan öldürdü.
Ah.
Kapı açılıyor mu acaba? Okey.
Enemy is taking Charlie. We have lost Charlie.
Adam var.
Our U A V is orbiting the area.
Vurdum bir.
Adamlarını teyit edebiliyor musun kendisinin?
Ben edemiyorum. Adam olsalar karşımızda olmaz.
Lan.
The enemy has captured all objectives. Take them back.
Sniper'la beşte iki streak mi?
Evet.
Ben
Enemy U A V active.
Zinky adamdır ve beş kill streak yapmıştır.
canavar mıyım?
Tartışmaya kapalı.
Adamlık konusu tartışmaya açık.
Zinki'nin adamlığı tartışmaya kapalı bir şey arkadaşlar. Herkes haddini bilsin. Teşekkür ediyorum. Zinki'nin basın sözcüsü olarak teşekkür ediyorum.
U A V in the area.
Oy Zinki ne biçim vurdun lan? Gördüm gördüm bu arada.
Dürbün bile açmadı.
Önümde uçtu herif.
Nerede bu adam ya? Abi adam dibimizdeymiş.
A'da A'da. Öldü abi.
Abi zıplaya zıplaya geliyor. Hepimizi öldürüyor gidiyor ya.
Adam... Ay kafama sıçayım.
PlayStation.
Beyin gitti. E, döndüm bir de bakıyorum adam mı diye.
Abi yerde yatıyor Önder önünde.
Şey ya bizden mi diye.
Ne yapıyorsun sen? Adam yerde yatıyor.
Bir silaha baktım adam mı diye. Silah.
Securing Charlie. The enemy controls two objectives. Push. We control Charlie.
Boşluk helal.
Az siktir ya, bu shotgun çok fena. Harput'u kabul edeceğim abi. Şu anda edemiyorum da edeceğim. F beşi almıyor çünkü.
Enemy is securing Charlie.
Shotgun çok kötü yakalanıyorum yani shotgun.
Abi ortaya almayın ya.
Ah. Vurdum ama ya Lord'a.
Aldım aldım aldım. Aldım ganımı.
Helal.
Kardeşim vurdun ama ses geldi mi?
Asistimde.
That's the question.
Ah, tam aldım aldım.
Ananı!
Ne oldu be?
Annesini özlemişsin ki. Ama galiba rakibin annesini bilmiyorum.
Korkutarak söyledim.
Tam neyi kastettiğini bilmiyorum.
Köşeyi bir döndüm. Üç kişi bana bakıyor.
Ah.
Oldum hiç.
Yok ya bura... Oğlum mükemmel bir şey. Orta mesafeden nasıl saplıyor silah ya?
Abi.
Bayıldım.
Aa.
We are taking Charlie.
Oyuncu abi.
Two objectives secure. Securing Charlie.
Ya vurma işte, ben seni görmüyordum.
Aa, adam pandayı vururken beni vurdu.
Panda için kurşun yersin ha. Aferin.
Panda için vallahi kurşun atarım, kurşun yerim sözü gerçek oldu az önce.
C
Bir şey diyeyim mi?
C'de iki kişi var.
Helal olsun. Senden de bunu beklerdim.
Hı.
As anan. Bak bu, bu, bak bu gece gece söylüyorum, bu piçliktir abi. Şey noktasına mayın koymuşlar. İki tane bir de killeri de hani hani kill garanti ya, hangisi alacak onun için birden fazla koymuşlar.
Ah. Yalnız sniper'ın tipi aşırı hoşuma gitti ya.
Bir de bu stok diye bir ses geliyor ya.
Ulan dur.
Evet abi, o sesi ben çok duyuyorum.
Bir adam
Allah geldi.
Ulan kim vardı öyle, Allah geldi.
bazısı nak bazısı naklanıp ölmüyor, haberiniz olsun, direkt şey yapın.
Ay. Evet evet.
Bakın üzerine.
Biri A'yı alacak mı?
Charlie'yi alıyorlar. Koş Charlie'ye.
Aldık A'yı.
Charlie yok, beni öldürdü.
Ha koşuyordum da yolda öldüm.
C'deki iki kişi öldürdüm, bir kişi kaldı.
Üçü.
Tamam abi biz de C'ye gidelim.
Kim o? Rapture Six diyen. Anam! Herif zıplayarak burada arkama bakıyordum ya.
Birbirimize baka baka öldük.
Eyvallah. Aha biri sis attı şeye.
Eh, asist oldu.
<laughs>
Uy!
Görev alamıyorum.
Bir H P şurada.
Lan ölü sanmışım bak bunu.
Aa yan
Gördünüz mü arkadan?
Şey diyeceğim.
Ölü sanmışım.
Abi.
Ha.
Bunlar dört kişiydi, üçünü ben <laughs> vurdum.
Helal bu arada.
asist geldi.
Lan kim aldı benim kilimi? Bir kilimi aldı.
Ben, ben vurmadım.
Neyse.
Ya bak yine geçti köşeye.
Kurtardım kimse o. Boşluk hayatını kurtardım.
Eyvallah eyvallah, ben de diyor adamı arıyordum. Sen vurmuşsun. Teşekkür ederim. Şeker çocuk.
A'dalar.
<laughs> Keşke mermim de olsaydı. Ama bomba olan şeyi özelliği kullandım.
Abi içeri girip alsana.
Ya.
Kardeşim drone'um var. İster misin?
Abi yüz otuz sekiz biz yeniyoruz değil mi?
Gir şimdi. Boşaldı içerisi. Gel. Bende pistol var çünkü.
Ben, ben, bende sniper var, ben yukarıdayım. Geliyor. Geldi.
Aa, biri zıplıyor C'de.
Helal. Çok iyiyiz.
Ah! Herif mouse.
Reload ediyorum. Koru beni.
C'de biri yerde yatıyor.
Our U A V is orbiting the area.
Enemy is securing Charlie.
Biri bağırdı bu arada.
O abi ya koltuk kanepe yatma yeri değil ki.
Bana girdi be. Gire gire bana girdi.
Aa, bana göz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Şunu kes.
Call of Duty Gaming devam. Hızlı vur vur parçala bu maçı kazan. Gaming.
O C'yi de alırsak var ya.
Başında adam var orada.
Yine attı.
Nice Zinky, helal.
Bravo, C öldü.
Onu zorlatıyor.
Ne? Hadi
Arkamızda masa
Abi
be.
var. Emir sağında.
arka ar
Merdivende Zinki.
Bıraktım oraya ya.
Arkada çıkış da var.
Mermim yok.
Silah değiştir yerden.
gerek var mı?
O tamam.
Abi
Nice.
Boşa
ağız, ağzının içine
üç kill aldım bombayla. Double kill.
Ya o eyvallah.
üç, üç kişi mi yatıyormuş?
Için bro.
Birini almıştım zaten, ikisini de aynı anda aldım.
Kardeşim o B'yi geri alabilir miyim? Teşekkürler.
yani mükemmel bir detay.
Sesini duymadım mı sandın çakal? Oğlum ses duyunca ne kadar rahat vuruyorum lan bu oyunda.
Ya ses kasınca evet.
Abi benim Jammer mı var bu oyunda Allah aşkına ya?
Var var.
Ulan ya C'yi alıyordum tek başıma olmadı.
Hop.
Adam otuz altı inçli oyun oynuyor herhalde. Benim aynı anda koşuyor.
Ulan dur da bari onu vurayım öyle öldür.
Nazgul takip için teşekkür ederim.
Yukarı... Yukarıdakini vurayım öyle öldür be güzel kardeşim. Niye hemen öldürüyorsun ki?
Bizden biri mi düştü? Abi bizden Furkan düşmüş.
Değil mi ya?
Zaten kazandık kazandık.
Ya Furkansız daha iyi kazanırız.
Doğru.
Şu anda Furkan'a ayıp edildiğini düşünmekteyim. Az evvel bizi galibiyete taşıyan adam.
Kazandık ama yani. Baksana Furkansız daha iyi kazandık.
Oh.
Oha çok iyi yalnız ha.
Kaç?
Kaç vurdun abi söyle. Ben en son on üç mü on dört mü yedi?
Yok sen gözükmüyorsun da Zinki yirmi bir.
Tamam. Güzel.
Ee, Ennorat Esnaf on dokuz, ben on sekiz. Boşlukta on. Çift tane. Hadi, hadi son bir maç daha yapalım.
Şifanedeyiz.
Artık kaçalım ben.
Ben ben bu sniper'ı çok beğendim bu arada ya.
Ben yoruldum. Siz devam eden var mı yayına?
Evet.